Bisiklet satın almadan önce şu soruları cevaplamalısınız. Bisiklette amacınız nedir? Hafta sonları sahil kenarında dolaşmak mı? Yoksa şehir içinde ulaşım amaçlı işe gidip gelmek mi? Dağ yollarında, doğa içinde bisiklet sürmek de olabilir. Hatta bisikletle uzun turlar yapmak mı? Bisikletinizi nerede, hangi yol şartlarında kullanacaksınız? Oturduğunuz ev sahil kenarında düz alanda olabilir veya çok yokuşlu bir bölgededir. Belki asfalt yol, belki Arnavut kaldırımıdır. Boy, kilo ve fiziksel yapınız. Boy ölçüleriniz aynı olsa bile kişilerin gövde boyları, bacak boyları, kol uzunlukları, kiloları gibi fiziksel yapıları değişiktir. Kişisel talepleriniz: Rahat sele, kelebek gidon, V fren, sepet, heybe, çocuk aparatı gibi taleplerinize göre almanız gereken bisiklet modelleri de değişebilir. Bütçeniz. Almak istediğiniz bisikletin bütçesini de kendiniz belirleyebilirsiniz. Belirlediğiniz bütçe oranları içerisinde sizin temel ihtiyaçlarınız göz önüne alınarak bisiklet seçimi yapabilirsiniz. Tüm bu etkenleri hesaplayarak alacağınız bisiklet kişiye özel olacaktır. Ancak kişiye özel hazırlanan bisikletlerde ne yokuşlarda ne uzun yolda sorun yaşamaz, sele ağrısı, sırt ağrısı, el uyuşması çekmezsiniz. Bisikletten keyif alır ve onu vücudunuzun bir parçası olarak kabullenebilirsiniz. Tabii bunlar da bütçenin biraz artmasına sebep olacaktır.